بسم الله الرحمن الرحيم.
Şehadet, dile getirilen şahitlik. muratgezenler.com.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Emma ba'd. Fekâlel müellifu rahimehullah. En-nevâsihu. Biz nereye geldik? En-nevâsihu li hukmil mübtedei vel haber. En-nevâsih li hukmil mübtedei vel haber. Biz mübteda ve haberi bitirdik. Şimdi klasik bir şekilde normalde merfuattan başlar ve failden başlar müellifler. İbn-i Hişam mübteda ve haberden başladı. Failden başlayanlar şu mantıkla failden başlar. Çünkü failin amili lafzidir. Ca'e zeydun dediğin zaman zeydi raf yapan amil ca'edir. Fiildir yani. Ama mübtedanın amili nedir? Lafzi değil, manevidir. Zeydun kaimun dediğin zaman oradaki zeydi. Bundan dolayı genelde müellifler nereden başlar? Mübtedadan başlar. Failden başlar. İbn-i Hişam'da belki <clears throat> şerhinde de yazmamış ama isim hem haber veren hem de kendisinden haber verilen olduğu için isim cümlesi fiil cümlesinden daha güçlü bir cümle olduğu için mübteda ve haber cümlesinden başlamış olabilir. Onu söyledik. Mübteda ve haberi anlattı. Şimdi öyle bir konuya geldi ki mübteda ve haberin başına dahil olanlar. Dikkat edersen mübteda ve haberi biz ne diye tarif ettik? Lafzi amillerden ari. Şimdi en-nevasih dediğimiz bu konuda tamam mı? En iyi bileceğin şey bu konunun aslı mübteda ve haberden oluşuyor. Ne oluyor? Mübteda ve haberden. Mübteda ve haberin başına 3 ayrı gruptan harf veya fiil getireceğiz. Harf veya fiil. Nakıs fiiller fiildir. Zanne ve kardeşleri fiildir. İnne ve kardeşleri nedir? Harftir. 3 grupta harf veya fiil getireceğiz. Mübteda ve haberin hükmünü nesh edecek. Ne demek nesh etmek? Hükmünü kaldırmak. Ma nensah min ayetin ev nunsiha ne'ti bi hayrin minha ev misliha diyor değil mi Allah Subhanahu ve Teala? Biz bir ayetin hükmünü daha hayırlısını veya mislini getirmediğimiz sürece ma nensah, nesh etmeyiz. İşte bunlara nevasih. Nasih'in nesidir? Cemisidir. Nasih ve nevasihu. Kim gibi? Aynı avamil gibi yani. Amilun ve avamilu. Değil mi? Avamilu gibi. <clears throat> Bunlar müpteda ve haberin hükmünü ne yapacak? Neshedecekler. Bunlar müpteda ve haberin hükmünü ne yapacaklar? Neshedecekler. Müpteda merfu idi. Artık müptedanın merfuluğu kalkacak. Niçin? Müpteda lafzi amille değil, manevi amille merfu idi. Manevi amille merfu idi. Bunlar lafzi amil olarak geldiği zaman artık manevi amilin, yani asıl geldiği zaman daha görünen geldiği zaman manevi amilin hükmü ne olacak? Kalmayacak. En-nevâsihu li hukmil mübtedei vel haberi selâsetun. Selâsetu envâ'in. En-nevâsihu neshedenler neyi? Li hukmil mübtedei vel haber. Mübteda ve haberin hükmünü neshedenler. Özelliklerini veya başka şey değil, hükmünü. Mübteda ve haber el mübteda vel haberu merfu'ani. Bak bu hükümdür. Bu nedir? Hükümdür, tamam mı? Merfu'ani, merfu hükmünü neshedenler nedir? Selâsetün. Üç çeşittir. Hangi açıdan üç çeşittir? Amel etme bakımından üç çeşittir. Yoksa fiil, isim, harf taksimine göre iki çeşittir. Ya fiildir ya da bunlar harftir. Ama amel etme bakımından nedir? Bunlar üç çeşittir. Bunlar ya nakıs fiillerdir. Ef'ali nakısa ki şimdi göreceğiz onu. Müpteda ve haberin başına dahil olurlar. Müptedayı müpteda olmaktan, haberi de haber olmaktan çıkartırlar. Müpteda, müpteda olmaktan çıktı, ona yeni bir i'rab alameti lazım. Nakıs fiiller müptedayı raf yapar. Kendilerine isim olarak alırlar. Müptedayı kendisine ne alır? İsim olarak alır ve raf yapar. Haberi de kendisine haber olarak alır ve onu da ne yapar? Nasb yapar. Bu birinci grup. İkinci grup <clears throat> yine müpteda ve haberin başına dahil olur. Müpteda ve haberin başına dahil olur. Birinci gruba örnek verelim. Mesela Zeydun gaimun. Zeyd ayaktadır. Zeydun gaimun. Zeyd ayaktadır, değil mi? Sen bunun başına kâneyi getirirsin. Kâne Zeydun gaimen. Zeyd'i kânenin ismi. Kaimi ise kânenin haberi yaparsın. Zeyd'i merfu yaptın. Oradaki Zeydun kaimundu. Ne oldu? Kâne Zeydun. Kâne Zeydun'daki raf alameti olan damme müptedanın o aynısı kaldı değil. Mesela bazı kitaplarda talebeye uzatmamak için aynısı kalır diyorlar. Yani aynısı kalmıyor. Müpteda müpteda olmaktan çıktı. Çıktığı için artık alamet, i'rab alameti de gitti. Yerine kâne yeni bir alamet getirdi. O yeni gelen alamet de nedir? Dammedir veya raf alametidir. Kâne Zeydun kaimen oldu. İkinci grup, hani üç grupta inceleriz dedi ya, selasetu enva'in, onu izah ediyoruz inşallah. Üç grupta inne ve kardeşleridir.
Fiile benzeyen harflerdir. İnne ve kardeşleridir. Bunlar da müpteda ve haberin başına dahil olurlar. Müptedayı kendilerine isim, haberi kendilerine haber alırlar. İyi dikkat et. Müptedayı nasb, haberi raf yaparlar. Kâne ve kardeşlerin tersidir. Üçüncü grup ise buraya ikinci gruba örnek verelim. Zeydun kaimundu. İnne Zeyden kaimun oldu. İnne Zeyden kaimun oldu. Üçüncü grup ise zanne ve kardeşleri gelir. Zanne ve kardeşleri. Ef'al zan dediğimiz zanne ve kardeşleri. Mesela alime. Zeydun kaimun. Zeyd ayaktadır. Zanentu Zeyden kaimen. Ben zannettim ki Zeyd ayaktadır. Zeyd'i kendisine birinci mef'ul, kaimi kendisine ikinci mef'ul alır ve ikisinde ne yapar? Nasb yapar. İkisinde ne yapar? Nasb yapar. Üç grupta dediği bu. Ennevâsihu li hukmil mübtede'i vel haberi. Mübteda ve haberin hükmünü nasb edenler selâsetu envâ'in. Üç gruptadır. Ehaduha, onlardan bir tanesi nedir? Nakıs fiillerdir. Şimdi sayacak. Kâne. Bir tanesi kânedir. Ve emsa ve esbaha ve adha ve zalle ve bate. Emsa, asbaha, adha, zalle, bate ve sara ve leyse ve ma zale ve ma fetihe ve men fekke ve ma beriha ve ma dame. Kaç etti? 13 tane etmesi lazım değil mi? Evet, 13 tane etti. Kaç tane etti? 13 tane etti. İyi dinle şimdi. Bunlara ne denir? Nakıs fiiller denir. Ne denir bunlara? Niçin nakıs fiil deniyor bunlara biliyor musun? Tamam mı? Ha? Yok. Bunlar merfuyla yetinmez. Fiil normalde merfuyla yetinir. Yani faille, yani isimle yetinir. Mecazen faile isim denir. Mecazen, tamam mı? Asıl olarak nasara zeydün cümlesinde nasara fiil, zeyd faildir, isim derler mesela. Fiilin ismi derler bazen mecazen. Bak merfuyla yetindi. Nasara zeydün. Müteaddi fiil olmasına rağmen müteaddi fiil mef'ul alır, mef'ul alır. Yetindi. Zaten fiiller ya müteaddidir ya lazımdır. Lazım fiil zaten hiç mansup almaz. Hasune zeydün. Bak merfuyla sadece mansuba ihtiyaç hissedemez yani hissedemez. İhtiyaç hissederse harfi cerle getireceksin. Ama bunlar öyle değil. Kâne zeydün. Zeyd oldu. Ne oldu? Bak ikinci haber istiyor. Merfule yetinmedi. Mansup istiyor kendisine. Bundan dolayı ne denir?
Bunlara nakıs, nakıs denmesinin sebebi tamam, isimle yetinmediler, kendilerine haber istediler veya merfu ile yetinmediler, kendilerine mansup istediler. Şimdi iyi dikkat et. Bunlar metinde gelecek biraz sonra. Metinde gelecek de gelmeden anlatayım ben sana. Nakıs fiil olarak kullanıldıkları zaman tabi bir kısmı tam fiil olarak kullanılır. Mesela kâne tam fiil olarak kullanılır. Emsa tam fiil olarak kullanılır. Esbaha sabah vaktine girdi demektir. Tamam mı? Esbaha. Esbaha Zeydün. Zeyd sabah vaktine girdi. Tamam, bitti. Bak böyle zamanda tam fiil olurlar. Bunlar tam fiil olarak kullanıldıkları zaman bizim konumuzun dışında bunlar. Normal nasara gibi fiil bunlar. Oldu mu? Mesela kâne tam fiil olarak kullanılır. Metinde anlatacak İbn-i Hişam. İşte asbaha, emsa tam fiil olarak kullanılır. Ama nakıs fiil olarak kullanıldıkları zaman bu işlevi yaparlar. İşte o zaman da kendi manalarını veremezsin. Ve asbahtum bi ni'metihi ihvana. Siz onun nimeti sayesinde sabahladınız, sabah vaktine girdiniz diye bir mana veremezsin. Sabah vaktiyle bir alakası yoktur yani olay. Anlaşıldı değil mi? Anlaşıldı. Şimdi bunlar 13 tane. Bunları İbn-i Hişam Şerh'te demiş ki 3 grupta inceleyebiliriz. Kaç grupta inceleyebiliriz? 3 grupta inceleyebiliriz. Birincisi şartsız amel edenler. Ne edenler? Şartsız. Mesela kâne metinde olduğu gibi emsa, esbaha, edaha, zalle, bate, sara, leyse. Bunlar bu 8 tanesi şartsız amel eder. Bunların amel etmesi için, leyse'nin amel etmesi için bir şarta, kânenin amel etmesi için bir başka şarta ihtiyaç yoktur. Bu bir. İki, başlarında ya nefi ya da şibi nefi. Ya nefi ya da şibi nefi olmaksızın <clears throat> amel etmeyenler, onlar da hani demiş ya mazale, bu nasıl zaledir. Diğeri fetiyedir. Diğeri infekkedir. Diğeri berihadır. Bunların en çok olanı mazaledir zaten. Yani bu fiillerin aslı nedir? Zale, infekke, beriha, bu böyledir yani. Ama niçin ma getirmiş? Bunlar ancak ma ve benzerleriyle kullanılır. La, len. Bunlar bu şekilde kullanılır. Bu da ikinci grup. Bir de madame vardır bunların içerisinde. Üç gruba ayırdık bu 13'ünü. Oradaki ma nedir? Zaman bildiren ve zarf. Ama bir zamanın içinde olayın bir zaman içinde gerçekleştiğini bildiren bir kelimedir. Madame. Bir fiildir yani. Tamam, zarfiyet manasında nedir? Ve mastardır. Mastarlaştırır. Madame devam etmek. Tamam, devam etmek şeklinde ne yapar? Mastarlaştırır. Ma olmadan damede ne yapmaz? Amel etmez. Demek ki biz bunları ne yaptık? Üç grupta inceledik. İnceledik. Evet.
Ahaduha kâne ve emsa ve asbaha, bunlara nakıs fiil deniyordu. Ve adha ve zalle ve bate ve sara ve leyse ve ma zale ve ma feti'e ve ma infekke ve ma beriha ve ma dame. Kısaca anlamlarında, anlamsal özelliklerini de söyleyelim. Sara ve 5 tanesi, tamam bak 5 tanesi sara manasında kullanılır. Emsa, esbaha, edha, zalle, kâne. Tamam mı? Bunlar ne manası? Kâne, emsa, esbaha, edha, zalle. Bu 5 tanesi sara manasında. Sara ne demektir? Bir halden bir hale geçti. Ne oldu? Bir halden bir hale ne oldu? Geçti. Kâne kâmilun ganiyen, sara fakirun. Sara fakirun. Tamam mı? Sara fakiran. Yanlış yazmışlar önüne buraya. Fakirun yazmış. Fakiran. Kâne kâmilun ganiyen. Kamil zengin idi. Sara fakiran. Fakir oldu. Fakir oldu. Bak bir halden bir hale dönüştü. Tamam. Çamur taşlaştı diyor mesela. Çamur taş. Yani bir halden bir hale dönüşme manası. Sara manasında bunlar. Bir halden. Ve asbahtum bi ni'meti ihvana. Siz daha önce düşmandınız diyor ama bir halden bir başka hale ne yaptınız? Dönüştünüz. Sayruret bildirir. Kâne oldu idi manasındadır. Tamam mı? Kâne oldu idi. Ma zale, ma fetihe, ma infekke, ma beriha. Bunlar istimrar bildirir. Ne bildirir? İstimrar, süreklilik. Yani o fiilin daima, her zaman, sürekli manası verir. Tamam, sürekli. Mazale seferu müfiden. Mazale seferu müfiden. Bunlara genelde olumsuz mana verirler. Değil. Mazale seferu sefer, müfiden faydalı, daima faydalıdır. Sefer nedir? Daima faydalıdır. Mazale seferu müfiden şeklinde. Madamede ne manası verir? Zarfiyet ve mastar manası verir. Ma dumtu hayya. Yaşadığım müddetçe. Tamam mı? Yaşadığım müddetçe. Müddeti hayatı yani yaşamım müddetçe demektir. Oldu mu? Anlamsal özellikleri de bu. Peki hükmü nedir? Ve yerfa'nel mübtede ismen. Ve yerfa'nel mübtede ismen. Mübtedayı ne yaparlar? İsim olarak raf yaparlar. Lehunne. Ve yerfa'ne, onlar raf yaparlar. El mübtede'e, mübtedayı ismen lehunne. Kendilerine isim alarak ne yaparlar? Raf yaparlar.
Ve yansibnel habera. Haberde ne yaparlar? Nasb yaparlar. Haberan. Haber olarak lehunne. Kendilerine ne alırlar? Haber alırlar ve onu da nasb yaparlar. Şimdi inne ve kardeşleriyle, zanne ve kardeşleriyle veya kâne ve kardeşleriyle başlayan bir cümle gördüğün zaman bu cümlenin aslının ne olduğunu bileceksin. Mana verirken bunun müpteda haber olduğunu bileceksin. Müpteda haber manasını vereceksin. Başında ne varsa inne, enne, ke, enne, lakinne, leyte, lealle veya kâne ve kardeşleri veya zanne ve kardeşleri, başında ne varsa ne yapacaksın? Ona göre o başındakinin anlamsal özelliğini manaya katacaksın. Bu bir. İkincisi, bu konuyu öğrenirken bu konunun aslı nedir? Müpteda ve haberdir. Nedir? Müpteda ve haberdir. Müpteda ve haberde öğrendiğimiz kuralları çok iyi bileceksin. Aynısı burada da geçerli zaten. Aynısı nedir? Burada da geçerlidir. Oldu mu? Oldu. Ve kâne rabbuke kadîrâ. Rabbin kadirdir. Rabbin kadirdir. Her şeye güç yetirendir. Kâne, Rab kelimesinin nesidir? İsmidir. Rabbu oldu bak. Kadiran. Bu kelime nasıl neydi? Rabbuke, bu cümle nasıl? Rabbuke kadiran. Senin Rabbin kadirdir. Tamam mı? Ve kâne gelince Rabbuke, Rab kelimesini raf yaptı, kendisine isim aldı. Kadiran kelimesini nasb yaptı, kendisine haber aldı. Vakat yetevassatu el haberu. Haber bazen ne yapar? Tevassut eder. Ne demek tevassut eder? Araya girer. Neyin arasına? Kâne ile isminin arasına girer. Ne demek bu? Bu şu demek, biliyor musun? Bu haber biz kâneyi kaldırdığın zaman müpteda ve haber kalmıyor mu? Haber müptedanın başına geçebilir. Zaten görmüştük biz. Yani burada şunu demek istiyor. Daha önce sen haberin müptedanın önüne geçtiğini gördün. Fiddari racülün. Cevazen ve vücuben geçebiliyor. Bazen cevazen bazen vücuben geçebiliyor. Fiddari zeydün cevazen, fiddari racülün vücuben geçiyor. Değil mi? Kânenin gelmesi bunu engellemez. Kânenin gelmesi ne yapmaz? Bunu engellemez. Kâne gelse de gelmese de nasıl ki müpteda ve haberde haber müptedanın önüne geçebiliyorsa burada da geçebilir. Bunu demek istiyor. Tabi haber müptedanın önüne geçince nerede kalıyor haber? Kâne ile ismi arasında kalıyor. İşte ona da tavassut. Ne oluyor? Vakat yetevassat. Yani ortaya geçti, tavassut etti. El haberu. Haber ortaya geçebilir. Ve kâne hakkan aleyna. Örnek burada yok. Burada şiir vermiş, onu da anlatacağım. Ve kâne hakkan aleyna nasrul müminin. Ve kâne ef'al nakısadan nasrul müminin. Müminlere yardım. Nasru. Değil mi? Bak damme okuduk.
Kâne onu ne yaptı? Raf yaptı. Ama müpteda, pardon, kânenin ismi kâneden ayrı düştü. Hakkan kânenin haberidir. İsmiyle haberi arasına geçti. Oldu mu? Leysel birra en tuvallu vucuhekum. Leysel birra, bak leyse değildir manasında değil mi? Kimisi de leysel birru okumuş bunu. Zaten öyle de var. Leysel birru diye başlayan ayette var. Birinde leysel birra diye başlar. Birinde leysel birru diye başlar. Her ikisinde mana değişir. Leysel birra en tuvallu vucuhekum. Tamam mı? Yüzlerinizi döndürmeniz iyilik değildir. Tamam, yüzlerini döndürmeniz iyilik değildir. Leysel birru okuduğun zaman iyilik yüzünüzü döndürmeniz değildir. Bu iyi yani. İkisinin manası cidden farklıdır. İkisinin manası cidden farklıdır. Leysel birra, bak birra leysenin nesi olmuş? Haberi ve müpteda ile arasına geçmiş. Ekâne linnâsi aceben, ekâne linnâsi aceben en evhayna. Ekâne oldu mu? Linnâsi insanlar için aceben, acayip mi oldu? Tamam mı? Acayip oldu. En evhayna vahyetmemiz acayip oldu. Vahyetmemiz en evhayna acebendir aslında. Nedir? Bizim vahyetmemiz acayiptir. Acayip oldu. Bak. Kânenin ismiyle kânenin arasına girdi haber. Örnek vermiş İbn Hişam rahimehullah. Feleyse sevaen alimun ve cehul. Alim ile cahil bir değildir. Feleyse alimun ve cehulun sevaen. Bu cümle nasıl böyledir? Ne mı? Leyse nakıs fiillerdendir. Alimun onun ismidir. Cehul alime atıftır. Sevaen de onun nesidir? Haberidir. Ne oldu? Müpteda nakıs fiil ile ismi arasına haber girdi. Bu gitti. Konunun bir tanesiydi bu. Vakat <clears throat> yetekaddemu el haberu. Haber bazen de ne yapar? Takaddüm eder. Nereye takaddüm eder? Şeye. Kânenin önüne. Tamam. Demek ki öyle güçlü şey ki bunlar, amiller ki kendisinden önce geleni bile ne yapabiliyorlar? Üzerinde etki. Harf-i cer öyle midir? Mesela harf-i cer öyle değildir. Harf-i cerin ismini harf-i cerin önüne al, olmaz yani. Böyle bir şey yok. Anladın mı? Ve kad bazen yetekaddemu takdim edilir el haberu. Haber bazen ne yapabilir? Takdir edilebilir. Bariden kânel cevvu. Aslında neydi? Kânel cevvu bariden. Kânel cevvu bariden.
Örnek vermiş mi burada? Burada örnek vermemiş. Ben ayetlerden okuyayım. Kânel cevvu bariden, tabi okudum ayet değil. Hava soğuktu, soğuk idi, soğuk oldu. Ne yaptı? Bariden kânel cevvu oldu. Tamam mı? Evvelem yesiru fil ard. Arzda gezmezler mi? Tamam mı? Feyenzuru keyfe kâne akibe. Keyfe kâne akibe. Tamam. Şerti okuyacağız. Haberin başa geçmesinin vacip olduğu yerler var. İşte burada vaciptir. Niçin? Haber istifham gelmiştir. Mübteda ve haberi de gördük ya. İstifham gelmiştir. Haber keyfe. Tamam mı? Keyfe kâne akibe. Tamam. Akibet nasıl oldu? Akibet nasıl oldu? Nasıldır? Akibet kânenin ismi, keyfe kânenin nesidir? Haberidir. Ama keyfe istifham olduğu için başa geçti. Bu vacibi durumdur. İleride göreceğiz bunu. Keyfe kâne akibetün. Oldu mu? Oldu. Bak, şerhte İbn-i Hişam'ın şerhinde geçen çok ilginç bir örnek var. Onu anlatayım ben sana. Ehaulâi iyyâhum kânû ya'budûn. Onlar mı? Tamam mı? İbadet ediyorlar. Allah'tan başkasına ne yapıyorlar? İbadet. Kânû ya'budûn. Kânû ya'budûn. İbn-i Hişam şöyle bir örnek vermiş. Bak çok güzel bir örnek. Kânû ya'budûn. Burada bunu anlattıktan sonra haber başa geçer. Bazen başa geçer. Tamam mı? Kânû ya'budun. Bu örneği vermiş. Haulâi iyyâhum kânû ya'budun. Şimdi baktığın zaman aslında örnek yanlış bir örnek. Niçin? Kâne ismi damir vav kânû ya'budun haber. Bu örneğe neye örnek verdi? Şeye örnek verdi. Haber başa geçecek. Bak geçmemiş. Demek istediği şu. Ya'budun fiilinin mef'ulü, tamam mı? İyyâkumdur. Ya'budun fiilinin mef'ulü nedir? İyyâkumdur. Ehaulâi iyyâkum kânû ya'budun. Ya'budun fiilinin mef'ulü nedir? İyyâkum. Ya'budun fiilinin mef'ulü, tamam, yani fiilin mef'ulü kânenin önüne geçebiliyorsa fiilin kendisi haydi haydi geçer manasında. Anlaşıldı değil mi? Tamam. O şekilde bir örnek vermiş. Bu da oldu değil mi? Bu da oldu. Ve kad yetekaddemul haber. Ha, burada bir istisna koyacak. İlla habera dame ve leyse. Leyse ile damenin haberi başa geçmez. Bu da bitti. Leyse ile damenin haberi ne yapmaz? Başa geçmez. Ve tahtassul hamsetul uvel. İlk beş.
Bi muradefeti sara. İlk okuduğumuz 5, ben bunu anlattım, başta söyledim. İlk okuduğumuz 5 yani kâne ve emsa ve asbaha ve adha ve zalle. Bunlar neyin yerine kullanılırlar? Sara'nın yerine kullanılırlar. Sayruret bildirirler. Bunlar ne yaparlar? Sayruret bildirirler. Bunu söyledik. Örnek verdik hatta. Mesela ne demiştik biz? Kâne kâmilun ganiyen sara fakiran. Bir halden bir hale ne yaptı? Dönüştü. Emsel amilu mut'aben. Adam çalışan işçi ne oldu? Mut'ab, yoruldu. Daha önce yorgun değildi. Yorgun olmamaktan yorgunluk haline dönüştü. Evet. Bir başka bir paragrafta okuyalım inşallah. Ve gayru leyse ve fet'e ve zale bi cevazi tamamil istignai anil haber. Sen leyseyi, fethiyi ve zaleyi ne yapabilirsin? Sen bu üçünü, tamam mı? Ve gayru leyse, leyse çıkartı. Ve feti'e ve zale bi cevazi tamam. Yani tam olarak okuman caizdir. Ne demek o? El istignai anil haber. Haberden müstani, hani nakıs denmesinin sebebi neydi? Habere ihtiyaç duyuyordu. Sen bunların dışındakilerin diğerlerini haberden müstani kılabilirsin. Haberden müstani kıldığın zaman ne olur? Kendi manasında tam fiil olur. O zaman ne alırlar? Fail alırlar. Eynema tekunu, nerede olursanız olun, yudrikkumul mevt. Ölüm sizi bulacak. Tekunu vav, kânin ismi değil, kânin nesidir? Failidir. Kâninin nesidir? Failidir. Ve in kâne zû usratin. Ve in kâne zû usratin. Zû usratin kânin failidir. Bak haber yok burada. Niçin? Tam fiildir. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun. Tumsune. Normal tam fiildir. Oradaki vav onun nesidir? Faildir. Tusbihune. Sabahladınız veya akşamladınız. Tamam mı? Bu manada olduğunuz değil yani. Allah nedir? Siz sabah vaktine girdiğinizde de akşam vaktine girdiğinizde Allah'ı tesbih edin veya Allah'ı tesbih edin. Fesubhanallah. Allah subhanallah değil mi? Tumsune ve tusbihune. Buradaki vavlar emsanın ve esbahanın ismi değil, onların nesidir? Faildir. Ela ilallahi tesirul umur. Bak. Bütün işler Allah'a dönecektir. Tesirul umur. Bak şey almadı.
Haber almadı. Oldu mu? Bunlar tam olarak da kullanılırlar. Neymiş? Ve gayru leyse ve feti'e ve zale, bunlar bi cevazi tamami, tam olarak gelmesi caizdir. Yani ne demek? Bi cevazi tamamil istignay anil haber. Haberden müstahni tam olarak gelmesi nedir? Caizdir. Ve in kâne zû usratin fenaziratun ila meysera. Eğer borçlu neyse, güç zor durumdaysa değil mi? Ona kolaylık sağlayın. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun. Bir örnek daha vermiş burada. Halidine fiha, orada ebede kalacaklar. Ma damet semavatu vel ard. Arz ve sema devam ettiği müddetçe. Bak haber gelmedi. Ma damet semavatu vel ard. Es-semavat dametin nesidir? Failidir. Zaten faili olduğu için de ne geldi? Bak müennes geldi. Vel ardu, o da faili nedir? Atıftır. Anlaşıldı mı? Burada kalalım inşallah. Nakıs fiillere girdik. Nevasih dedik daha doğrusu. Üçe ayırdık nevasihi. Bir kâne ve kardeşleri, iki inne ve kardeşleri, üç zanne ve kardeşleri. Birincisi müptedayı raf, haberi nasb yapıyor. İnne ve kardeşleri müptedayı nasb, haberi raf yapıyorlar. Zanne ve kardeşleri müptedayı da haberde kendilerine mef'ul alarak nasb yapıyorlar. Bunu söyledik. İlk 8 tanesi hiçbir şart olmadan amel eder. 4 tanesi nefi veya şibi nefiyle amel eder. Zale, feti'e, beriha, infekke. Dame ise ma ile beraber mastar ması ve zarfiyet bildiren ma ile amel eder dedik. Bunlar nedir? Nakıs fiillerdir. Nakıs fiil olarak kullanıldıkları zaman bu manadadır. Bu ameli yaparlar. Kendi manalarını taşımazlar. Ama en son gördüğümüzde konuda tam fiil olarak da ne yapılabilir bunlar? Kullanılabilir dedik. Başka ne dedik? Haber kâne ile isim arasına girebildiği gibi haber kânenin yani nakıs fiilin başına da geçebilir dedik. Tamam. Velhamdülillah Rabbil Alemin.